Anne.
Efendim Fatma? Ne oldu anneciğim sana?
Biliyorsun.
Hii, ateşin var mı bakayım? Ay yanıyorsun Fatma. Anneciğim nasıl üşüttün sen?
Anne doktor arası da gelsin, bulamıyorum ki.
Tamam anneciğim, doktoru arıyorum o zaman. Fatma, doktoru aradım, birazdan gelir. Biraz daha iyi misin?
Hayır.
Tamam, birazdan gelir, biraz bekle. Buyurun doktor bey, geldiniz mi?
Geldim geldim. Şu çocuğunuz hasta.
Evet, çok ateşi var.
İlk önce iğne vurdurtacağım.
Önce muayene etseydiniz.
Niye?
Önce muayene edin sonra.
Kulağına bakalım. Aa, kulağı çok iltihap. Böyle nerede? Gözü birazcık iltihap gibi.
Tamam.
Hem bakalım bacaklarını.
Ay yavaş yavaş acıyor.
Ağzına bakalım. Ağzı tüm iltihap, boğazı kırmızı olmuş.
Aa.
Bir de şişmiş.
Hii, gördün mü Fatma, nasıl üşütmüşsün anneciğim?
Bunu da boğazına vuracağım.
Aa, olmaz, boğazını nasıl vuracaksın?
Hayır.
Hayır hayır, boğazın olmaz. Aa, ne yaptın? Hii. Ne yaptınız? Doktor bey, ne yapıyorsunuz siz? Siz doktor musunuz? Bilmiyorum ki. Aa, bütün şurubu içirdin.
Bir de
Fatma iyi misin anneciğim?
ben kalbini unuttum. Kalbi birazcık güzel.
Bir de çok öksürüyor. Sırtında dinleseniz.
Azıcık kırık kırık bir şey var.
Gel anneciğim, sırtında dinlesin. Gel sırtında dinle doktor bey.
Öksürük, öksürük ama.
Öksür anneciğim, yavaş yavaş. Nefes al. Nefes al anneciğim.
<laughs>
Nefes al ver. Nasıl doktor bey, bir şey var mı?
Çok var. Brisinin de olmuş.
Ne olmuş?
Brisinin de olmuş.
Bronşit olmuş. Ay Fatma, bronşit olmuşsun.
Şimdi neyi kullansak başka bir şey. Şu mayonez boğazını geçittirir.
Mayonez boğazını mı geçittirir? Aa, emin misiniz ya? Aa, ne yaptınız?
Tamam. Şimdi bu Bu iyileşmiyor ki.
Evet, iyileşmedi. Nasıl doktorsun sen ya?
Şimdi ne yapsam?
Biraz daha muayene et.
Yok, biraz daha muayene edemem bir tane.
Öyle mi? Peki ne yapacaksınız şimdi?
Bu hastalık geçittiriyor. Fokus. Fokus.
Bakalım. Aa! Gerçekten işe yaradı. Fatma, iyi misin anneciğim? Ne oldu? Kırıldı ya. Anneciğim iyi oldun mu?
Evet. İyileşti bakın.
Evet, iyileşti gerçekten. Doktor bey çok teşekkür ederiz.
Hadi ben gidiyorum.
Fatma anneciğim iyileştin. Anneciğim benim. Ay kıyamam ben sana. Doktor bey gidiyor musunuz? Doktor bey.
Gidiyorum, gidiyorum.
Ay sallana sallana gidiyor doktor. Hadi güle güle. Teşekkür ederiz geldiğiniz için.
Güle güle.
Hadi bay bay.
Bay bay.
Ay takıldı. Bay bay.
Bay bay. Bay bay doktor bey.